Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün götten girme challenge yapacağız. Hiçbir şey aramıyor ama öğrenme aşamasındayız sadece. Yani en azından ben kendim adına öyle bir şey söyleyebilirim. Mukobaba'nın öğrenme gibi bir ihtiyacı yok. Kardeş bu yine hoparlörde herhalde olsun. Olsun. Skin sağ olsun. Çıkacak değil mi şimdi? Sesim gelecek yani. Ağzıma da sokmuş gibi şöyle, tövbe yarabbim tövbe ya. Birader antiye geçtiğimi ben daha iyi oynadığımı düşünüyorum. Sen ne düşünürsün bulamam. T R Muhammed T R. T R Muhammed T R.
Boş yapma lan.
Kim la o boş yapan?
Konuş konuş yayındasın.
O yani ya ya yayındayım birader, daha konuşurum anasını satayım. Niye öyle bir salaklık yaptın? İyi, en azından Muhammed'i öldük. Yabancıya gittik kardeş. I am bot. Bot kardeş, götten yedim mermiyi. Götten girme challenge yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Bu videomuzda arkadaşlarımıza götten gireceğiz.
Bilir mi?
Evet arkadaşlar. Garibin yüzü gülür mü? <laughs> Sorusuna cevap arıyoruz bu videoda. Sizce arkadaşlar garibin yüzü gülür mü? <laughs> Cevaplarınızı yorum olarak atarsanız bütün yorumları okuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet, bütün yorumları okuyoruz. Sizin yorumlarınız tabii sizin yorumlarınız bizim için değerli.
Sen var.
Kendimize neler katabiliriz, neler eksiltebiliriz, onları e, gözlemleyebiliyoruz, gözleme yapabiliyoruz falan filan derken Inter Milan yapıyorlar adamı, görüyorsunuz yani arkadaşlar. Adam bir tane adam vurmuş, o da benim yani. Gördüğünüz gibi oh, götten yedik mermiyi. Evet arkadaşlar, götten girme challenge'ımız <laughs> devam ediyor. Ama biz değil, millet bize götten giriyor sanki. Ben anlayamadım meseleyi pek ama olsun, sıkıntı yok. Şuradan şu arkadaşımıza bir saplayalım mermiyi götten bir. Şuraya bakalım, şuraya bakalım. Sonra gelip bir de şuradaki arkadaşımıza saplayalım. Sonra gelip şuna şaplayalım, şaplayalım. Saplamayalım, direkt şaplayalım yani. Ona da şapladık. Evet arkadaşlar.
Şaplık mı?
Tabi kardeş, şaplıyoruz. Direkt hiç acımıyoruz, şaplıyoruz yani. Kahretsin, yine öldüremedik adam tabii ki de.
Bir şey yapıyorum.
Hayvan gibi şey yapacağım bak şimdi Muko. Adama götten girme challenge yapacağım. Adama giren girmiş zaten dayı. Dayına dayayım.
Oyun konusunda yalan söylemek gerçekten on numara olursun <laughs> kardeşim ya.
Her konuda yalan söylerim ama oyun konusunda söylemem. yirmi bir santim diyor oğlum, öyle lig, lig mi olur lan? Adama götten girme challenge yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl <laughs> girilir? Girdiğin yerden nasıl çıkılır? Girince ne zaman çıkılır? Onların hepsini size anlatacağım arkadaşlar. Ama adama girmenize de gerek yok. İlla bir...
yirmi bir santim artı iki yüz yirmi.
<laughs> Kardeş o da milimetresi.
Ee,
Tabii yani o da ortalama yirmi iki santim falan ediyor herhalde yani.
ee,
Ona göre yani yirmi bir santim kardeş. Biz de yapıyoruz yani bir şeyler, anladın mı? Şimdi birader bir de şu tabancamızla sıkalım sağa sola. Ta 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 ta. Şimdi bak şuradan adam bir gelecek birader.
Aa, Scar varmış, ben Scar alayım.
Ana kandaymış birader adam. Adet günüymüş, ben nereden bileyim ama niye koyayım ya. Dıttırı dırın dırın. Five seven. Yani yedi ne beş yedi mi diyor? Five. Five beş demek değil mi biraderim?
Pezevenk ne yapıyor peki? Bak bak.
Salak orada bekliyor. Benim yirmi bir santim kardeşimi öldürecek. Hey yavrum hey.
Ronaldo
He.
gösterince.
Allah Allah. Anca konuşuyorlar amına koyayım. Az olan konuşuyor. Bak birader bunda bir de dikkat et şimdi e, imlece. Adam gösterince çarpı oluyor. Bak görüyor musun üzerinde çarpı?
Yok.
Ateş etme diyor yani. Götten vururlar sana diyor bak.
Ay ay.
Görüyor musun biraderim? P doksanla şimdi ta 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 ta.
Zirve
Hiçbir şey olmuyor. Yani ateş edebiliyorsun da.
ama engelli etmedi.
Tabi yani. Kendisini uyarıyor yani. Güzel bir dilde seni uyarıyor yani.
Hmm.
M doksan P ile giriyoruz adamlara. P doksanmış. M doksan P diye bir silah yok yani. He. Ver onu sikeyim, bu güzel işte bak. Bu güzel işte bak. Vallahi güzeldi de. Piç son anda gımladı.
Aynen.
Birader tam işaretledim de.
Gıpradı.
Gıpıldadı. Şurada mı lan ya?
Hadi başla. Şey şey konuş. Ay.
Birader yapıyoruz. yirmi bir santim. yirmi bir santim gel kardeşim gel.
Чего?
Забей хуй.
yirmi bir santim artı iki yüz yirmi iki.
Он, наверное, шаурму предлагает.
Götten girme challenge.
Большую, среднюю?
С сыром.
Sen ne diyorsun lan denişik?
Бля, я не люблю с сыром.
Он поэтому и предлагает, ему ее куда-то надо деть, никто ее не любит.
<laughs>
Ananı satayım, ölüyordum az daha. Yuko. Aha öldürdü piç. Kardeş adam benim yolu çözmüş yani. Aha üç yüz olmuşum ya la. Oo üç yüz on olmuşum. Oo. yirmi bir santim kardeşim şurada öldürdüler. yirmi bir santim kardeşim öldürdüler.
Блять.
Allah şeytan.
Это заклинание по-любому.
Поэтому он на первом месте, да?
Ну, не знаю. Да-да-да.
Ha? Deagle kullanamıyorum birader. Anladım kullanamadığımı. Götten girme challenge yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün götten girme challenge yapıyoruz. yirmi bir santim kardeşimle beraber.
Kes lan sesini.
Saplarım sana bak ha.
Konuşma lan çöp at.
Еще один шаурму предлагает.
Oğlum konuşma lan. Kestane.
А, это тот же.
Evet arkadaşlar, bugün Razor'a götten girme challenge yapıyoruz.
Tutan tutan.
Заебал, он пускай минуты.
<laughs>
Не едим мы шаурму из псины, успокойся.
Girdi sana, gördük mü?
Скидон предлагает, скидон.
Gördün mü?
Сука, дожились, даже в играх уже реклама идет.
Ne diyorsun lan salak? yirmi bir santim kardeşim dedik. Adam yabancı çıktı ama neyim.
iki yüz yirmi iki neredesin?
Бля.
iki yüz yirmi iki.
Ни капельки не понимаю.
Babaannenin yanındayım kardeşim gel.
Mezardasın o zaman.
Seviyorum lan öyle.
Да, ёпта, сука, со всех сторон.
Neredesin lan, nerede nerede?
Да чё так? Это чё за читы подрубили, а?
Götüne koydum.
Признавайтесь, суки.
Это называется везет на появление, блядь, сзади врага, блядь.
Onu oğlum. Öl artık lan ana. Kafayı o kadar sıktı.
Long.
Kardeş adam arkada. Allah kahretmeyin. Kardeş ne oldu, sesleri çıkmıyor ya.
My kill shit.
Ona nasıl tek attım la ben? Onun canı mı yoktu acaba?
Да чё они так вешают, а?
О, сука, тебя спасли, блядь.
Bak ben konuştum ya, konuşmaya başladı yaraklar. Neydi o çocuğun adı? Evet arkadaşlar, Razor'a götten girme challenge'ımız devam ediyor. <laughs>
Seni reportluyor mu?
Videoya like atmayı unutmayın.
Aynen belli oluyor.
Razor bekle kardeşim, götten gireceğim sana.
Salak herif.
Каким образом они за спиной у меня появляются все время?
Razor ölme Razor. Razor götten gireyim sana Razor.
Вакханалия.
<laughs> Razor oyundan çıktı Razor.
Çık çık çıkma da bir tane daha mi?
Kardeşim ben video çekiyorum, çıkıyorum ya. Eline sağlık, Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz.
Sana da götten koyayım.
Vay anasını.